Herkese merhaba, Ankara Üniversitesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ankara Üniversitesi'nden Camekan dijital yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Kıymetli akademisyenlerimiz ve Ankara Üniversiteli konuklarımızı ağırlıyoruz. Güncel konularla ilgili olarak ve bugün yenilenebilir enerji kaynaklarını konuşacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Sayın Mutlu Yılmaz hocamız, Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Coğrafya Bölümü öğretim üyesi ve aynı zamanda Ayaş Meslek Yüksekokulumuzun da müdürü. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Fulya Hanım, yayınınıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Evet, yenilenebilir enerji kaynakları tabii ki çok önemli, güncel ve önemi çok da her geçen gün artan bir konu. İsterseniz buradan başlayalım. Siz hem aslında tabii bu konuyla ilgili uzun yıllardır araştırmalar yapıyorsunuz, çalışmalarınız, yayınlarınız var. Aynı zamanda da liselere, ilkokullara, farklı yaş gruplarına da bunun eğitimini veriyorsunuz, öyle değil mi? Çünkü biraz bu bilinç, bu çevre bilinci, iklim değişikliği ile ilgili, bu küresel kriz durumları ile ilgili bilinç galiba genç yaşta ediniliyor.
Evet. Aynen, aynen sizin söylediğiniz gibi.
Sonradan kazanmak biraz zor galiba. Neler anlatıyorsunuz gençlere?
Yani şöyle, e, özellikle Ankara'da katıldığımız programlarda benden yenilenebilir enerji kaynaklarını tanıtmamı e, istiyorlar. E, bu kapsamda e, öncelikle tamamını e, anlatmaya çalışıyorum. İşte güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidrolik enerji, jeotermal enerji ki Türkiye için çok ciddi bir potansiyeli vardır. Biyokütle enerjisi, denizel enerji ve bunların e, kullanı, artan kullanımıyla birlikte çevre sorunlarındaki azalmayı, özellikle karbon emisyonlarındaki azalmanın ne kadar önemli olduğunun vurgusunu yapmaya çalışıyorum. Artı bu enerji kaynaklarının yerli olması sebebiyle enerjide dışa bağımlılığımızı azaltacağını, ne kadar fazla biz yenilenebilir enerji kaynağı kullanabilirsek Türkiye'nin dışa bağımlılığı azalacaktır. Ee, bunları anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü özellikle fosil enerji kaynaklarının tüketimindeki artış dünyanın bugün yaşamış olduğu çevre sorunlarının en başında gelmektedir. İşte küresel ısınma dediğimiz olay e, ülkelerin fosil enerji kaynakları tüketimindeki artışla paralel bir şekilde artmıştır. Ee, özellikle de son yıllarda gelişmekte olan ülkelerden Çin, Hindistan, İran, Suudi Arabistan gibi Türkiye'de bu gruptadır. E, muazzam bir fosil enerji kaynağı tüketimi var. Bu tüketimde dediğim gibi karbon emisyon oranlarının yükselmesine sebep oluyor. Biz öğrencilere bunların önemini, neden yenilenebilir enerji kaynağı kullanmamız gerektiğini e, anlatmaya çalışıyoruz dilimizin döndüğünce.
O zaman buradan devam edelim. Neden yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmalıyız? Bu enerji kaynaklarının gelecekteki enerji krizlerini önlemedeki rolü nedir? Bahsettiğiniz güneş, işte rüzgar enerjisi, bunun dışında hangi kaynaklar, yöntemler var? Ve Türkiye bunun neresinde? Tabii artık son yıllarda bu Küresel ısınmayı, iklim değişikliğini, etkilerini çok daha net hissetmeye başladık galiba.
Evet, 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 kesinlikle.
Bizzat yaşarken bunu hissediyoruz.
Kesinlikle.
Ankara'da yaşayanlar olarak burada hissediyoruz. Dünyanın farklı yerlerinde hissediliyor ve artık bununla ilgili çok ciddi küresel politikalar da uygulanmaya başlandı ve devam ediyor. Neler yapılıyor ve neler yapılmalı? Buradan devam edelim.
Tabii ki. Şimdi bunun iki boyutu var. Bir çevresel boyutu, bir de ekonomik boyutu var. İlk önce isterseniz çevresel boyutundan bahsedelim. Biraz önce de söylediğim gibi e, fosil enerji kaynakları tüketimi, özellikle kömür tüketimi e, küresel ısınmanın en önemli tetikleyicilerinden bir tanesi. E, son yıllarda baktığımız zaman dünya yaklaşık yılda sekiz milyar ton civarında kömür tüketiyor. Yani bunun en büyük alanı da elektrik üretmek için kullanıyor. Ve bunun neredeyse yarısını Çin Halk Cumhuriyeti tüketiyor. Ee, evet, yani hem kalabalık olması sebebiyle hem de kömüre dayalı bir e, enerji politikası geliştirdi.
Haliyle kalabalık oldukları için.
Çünkü petrol ve doğal gaz bakımından daha fakirler. E, ekonomik, çevresel boyutuna baktığımız zaman bu. Yani hem bu kömür sant, e, kömürün çıkarım esnasındaki çevresel problemler, e, ülkemizde de biliyorsunuz dönem dönem yaşanıyor. İşte Soma faciasını gördük, Zonguldak'taki e, faciaları gördük.
Maalesef.
Hem bu kömürün yakılması esnasındaki hava kirliliği, karbon emisyon oranları çok ciddi e, ve özellikle bu santraller çevresinde yaşayan insanlardaki sağlık sorunları çok ciddi artış. Solunum yolu rahatsızlıkları, kömürler, e, kömür santrallerinin yakınlarında çalışan insanlarda, yaşayan insanlarda çok belirgin bir artış söz konusu. E, bir diğer e, boyut ise ekonomik boyutu. Dediğim gibi mesela biz birinci el enerji kaynakları tüketiminde yaklaşık yüzde yetmiş oranında dışa bağımlı bir ülkeyiz. Yani petrol satın alıyoruz, doğalgaz satın alıyoruz, kömür satın alıyoruz ve bu tabii ki değişen fiyatlara göre yıllık ekonomik anlamda ödediğimiz döviz miktarı artıyor veya azalıyor. Mesela dönem dönem geçen sene itibariyle yanlış hatırlamıyorsam doksan milyar dolar biz enerji için ithalat yaptık. Yani bu çok büyük bir rakam. Türkiye gibi bir ülke için çok büyük bir rakam. Biz bu açığı yenilenebilir enerji kaynaklarıyla karşılayabilirsek büyük oranda, işte güneş santralleri son yıllarda çok hızlı bir şekilde artıyor. Rüzgar santralleri, jeotermal santrallerimiz artıyor. Bizim ödediğimiz bu döviz miktarı da ister istemez azalacaktır. Çünkü bunlar yerli kaynaklar ve yenilenebilir kaynaklar. Yani biz çünkü e, ithal kaynaklar için, ithal kömür için, ithal e, petrol için, doğalgaz için dediğim milyarlarca dolar para ödüyoruz. Bir de bunun tabii ki yine ekonomik boyutunda istihdam boyutu da var. Bu enerji kaynaklarının kurulum esnasında, bu enerji kaynaklarının üretim esnasında, dağıtım esnasında tamamen e, iç dinamikler kullanacak. Yani işçisi, teknisyeni, mühendisi vesairesi. Bu da tabii ki e, iç kaynaklardan karşılanacak ekonomik boyutunda da bir istihdam e, da sağlayacak. Bu da çok güzel bir şey. Çünkü Türkiye biliyorsunuz işsizlik oranlarının çok yüksek olduğu ülke gruplarından bir tanesi. Biz rüzgar santrallerini, güneş santrallerini, jeotermal santrallerini artırdıkça buradaki çalışan insan sayısında da bir artış olacaktır. Bu da yine ekonomik boyutta ciddi anlamda katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Peki bununla ilgili bilinç e, hakikaten var mı? Tabii ki bir e, altyapıyı önce bir değiştirmek e, gerekiyor. Dolayısıyla öyle hemen olacak bir şey e, değil herhalde her alanda bunun kullanılması.
Tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim onu da. Tabii ki var olan kurulu bir düzeniniz var. Ee, onu mesela ben şunu da örnek veririm hep. Ee, mesela iki bin on bir yılında Japonya'da Fukushima nükleer santral kazası olduğunda Japonya tüm nükleer santrallerini kapattı. Ama iki yıl sonra Japonya beş tane yanlış hatırlıyorsam haricinde Fukushima'da bunun dahilindedir. Diğer nükleer santrallerin bakımlarını yaparaktan tekrar faaliyete geçirdi. Çünkü neden? Buraya yapmış olduğum çok büyük bir yatırım var. Yani e, bu yatırımdan bir anda Japonya gibi ekonomik anlamda çok güçlü bir ülke bile vazgeçemez. Çünkü bugün mesela Mersin Akkuyu'daki nükleer santral için, dört üniteli nükleer santral için bizim yaklaşık yirmi milyar dolarlık bir e, para ödememiz gerekiyor Ruslara. E, düşünün Japonya'da otuzdan fazla nükleer santral vardı. E, bu kim bilir kaç milyar dolarlık bir e, altyapı demektir. Bu sebepten dolayı tabii ki var olanlarını kullanacaksınız. Ama bundan sonraki en azından yeni enerji yatırımlarında yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiyor olmanız e, ülke için çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Bu tabii ki şunu da beraberinde getiriyor. Bu teknolojiler daha yeni teknolojiler, daha pahalı teknolojiler tabii ki. E, evet, ilk etapta Türkiye bu konuda e, dışa bağımlı bir ülke idi.
Biraz uzun vadeli düşünmek gerekiyor.
Fakat şu anda e, gö- gördüğümüz o ki güneş e, panellerin üretiminden e, ve bu teknolojideki pek çok kay-, e, kullanılan materyalin artık yerli kaynaklarla karşılanabildiğini biliyoruz biz. Daha birkaç gün önce mesela e, Enerji Bakanı İzmir'de bir güneş santrali ekipmanını üreten bir fabrikanın açılışı yapıldı. Yine Ankara'da çok büyük bir e, fabrika açıldı güneş panelleri üretimi yapan ve bugün Türkiye'nin en büyük santrali olan Karapınar Güneş Santrali'nin tüm e, bu panelleri Ankara'daki fabrikadan karşılandı. Bu tabii ki çok güzel bir şey. En azından bu teknolojileri de takip ediyor olmamız açısından güzel bir şey. Bir de tabii ki rekabetin artık yenilenebilir enerji kaynakları rekabetinin fosil kaynaklarla çok rahat yapılabiliyor olması bu yatırımların daha da hızlanmasına sebep oldu. Şu anda en büyük tabii ki bu anlamdaki problem belki yenilenebilir enerji kaynaklarının bir kısmının mevsimsel olarak e, düzenli ya da sabit olmaması. Mesela güneş santrali diyoruz. İşte yaz aylarında bu potansiyel çok yüksek. Fakat gece olduğunda bunu kullanamıyorsunuz. Ya da kış aylarında güneşlenme süremiz daha kısa kuzey yarımkürede olan bir ülkemiz.
Ya da bazı şehirler bu anlamda daha avantajlı.
Tabii ki. Ya da rüzgar santrallerinde işte rüzgar estiği zaman bunu kullanabiliyorsunuz ama esmediği zaman kullanamıyorsunuz. Bu anlamda belki en şanslısı olanı jeotermal santraller. Jeotermal santrallerde yılın her günü e, üretim yapabilirsiniz. Çünkü yer altından gelen bir buhar bu ve düzenli olarak geldiği için onlar daha verimli. Yani e, bunların verimlilik oranları da tabii ki değişiyor. O yüzden güneş santralleri, rüzgar santralleri e, mesela fosil enerji kaynaklarındaki en karşısındaki en büyük dezavantajı bu verimlilik anlamında.
Jeotermal santraller anlamında biz neredeyiz?
Şöyle, jeotermal santralleri anlamında Türkiye çok şanslı bir ülke. Çünkü Türkiye aktif fay hattı üzerinde. Yani bu tabii ki bir yandan deprem üretmesi açısından çok kötü bir şey. Ama bir yandan da sıcak su kaynaklarının bol olması anlamında çok güzel bir şey. Bu yönüyle de dünyadaki mevcut jeotermal potansiyelin anlamında herhalde altıncı yedinci sıralardayız diye biliyorum. Çünkü Alp Himalaya kuşağı üzerindeyiz biz. Ve bu anda Türkiye'de şu anda bin yedi yüz megawattlık bir jeotermal enerji santralleri dayalı elektrik üretim kurulu gücümüz var. Tabii ki jeotermal enerji santrallerinin şöyle bir avantajı da var. Sadece elektrik üretiminde kullanmıyorsunuz. Konutların ısıtılmasında, seraların ısıtılmasında, termal turizmde, bugün mesela Afyon ya da İzmir, Balçova ya da Denizli jeotermal e, turizmde çok çok büyük potansiyele sahip. Aynı zamanda çeşitli kimyasalların üretilmesinde jeotermal enerji, e, enerji, jeotermal sıcak sular, daha da termal sıcak sular öyle söyleyeyim, çok büyük bir potansiyeldir. Bu yönüyle de belki en verimli olanı e, jeotermal santraller. E, bu anlamda da Türkiye şanslı ülkelerden bir tanesi. Özellikle de Ege bölgesi bu konuda çok büyük bir potansiyele sahip. İşte Aydın, İzmir, Manisa, Denizli illeri bu anlamda ön plana çıkıyor.
Dünyada neler yapılıyor? Öncü ülkeler hangileri veya e, bu alanda ne gibi güncel çalışmalar var hocam?
Evet, şöyle jeoter, e, yenilenebilir enerji kaynaklarında ilk etapta öncülüğünü yapan, hidroliği bir tarafa bırakıyoruz. Çünkü hidrolik enerji çok daha önceki yıllarda kullanıldı. Avrupa ülkeleri ön planda idi daha önceki yıllarda. İşte Almanya, İspanya e, gibi ülkeler e, çok ön plandaydı. Bu teknolojinin geliştirilmesinde Hollanda, Danimarka bugün hala e, çok önemli e, rüzgar santral inşaatlarındaki e, tek, teknolojileri çok iyi e, üretmişlerdir ve takip etmektedirler. Fakat bu rüzgar biraz tersine döndü. Uzak doğuya doğru kaydı. Bugün e, yenilenebilir enerji kaynakları hem rüzgar santralda hem de e, e, Güneşde Çin Halk Cumhuriyeti kurulu güçte ilk sıradadır. Yani çünkü Çin Halk Cumhuriyeti'nin çok ciddi bir enerji ihtiyacı var. Ee, ve bunu da büyük oranda e, o da kendi aynı bizim yaptığımız gibi kendi kaynaklarından karşılamak istiyor. Çünkü yabancı kaynaklardan karşıladığınız anlamda hem e, bağımlı oluyorsunuz hem de çok ciddi anlamda bir e, döviz ödemeniz gerekiyor. O yüzden bugün mesela dünyadaki güneş santrali kurulu gücünde de rüzgar santrali kurulu gücünde de Çin Halk Cumhuriyeti ilk sıradadır artık.
Peki hocam, bu karbon emisyonunun azaltılmasında yenilenebilir enerji kaynakları dışında başka ne gibi stratejiler uygulanmalı, neler yapılmalı, bireysel anlamda da neler yapılmalı?
Ya şöyle, e, tabii ki orada çok bizlere çok e, önemli işler düşüyor.
Biraz öneriler verelim.
Mesela bireysel anlamdaki en güzel şeylerden bir tanesi e, hepimizin aracı var, otomobili var vesaire. İşte benzin, mazotlu artı e, ama günümüzde artık elektrikli araçlara doğru geçiliyor. E, burada belki dediğim gibi az sarfiyatlı e, araçlar kullanmak ya da işte evimize beyaz eşya alıyoruz, işte buzdolabı alıyoruz, televizyon alıyoruz ya da evimizde ampullerimiz var.
Ya da gereksiz kıyafetler alıyoruz.
Tabii ki tasarruflu ampul.
Onlar da aslında.
Mesela baktığınız zaman tasarruflu ampul almak bile bir tasarruftur aslında. Ya da işte buzdolabında A plus dediğimiz, yani enerjiyi az sarf eden buzdolabı, çamaşır makinesi kullanmak bireysel anlamda bizim yapabileceğimiz en güzel şeylerden bir tanesi. E, ya da işte diyelim ki e, kullanmadığımız odaların ışıklarını kapatmak, sınıfları kapatmak ışıklarını. Mesela ben bazen e, fakültede akşam üzeri çıkarken bakıyorum, bazen sınıfların ışıklarının açık olduğunu ya da koridorların açık olduğunu görüyorum. Giriyorum sınıfa, ışığı kapatıyorum çünkü sınıfta kimse yok. Yani belki o birkaç saat boyunca yanacak görevliler gelene kadar. Yani bu bile bir e, tasarruftur.
Bu gerçekten anaokulunda belki kazanılması gereken bir bilinç.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bahsettiğiniz Avrupa ülkelerinin çoğunda tabii bisikletle ulaşım çok yaygın.
Kesinlikle.
Tabii onların coğrafyaları da buna belki daha uygun.
Mesela birkaç gün önce bir haber e, izledim. Hollanda Başbakanı görevi teslim etti. Görevini teslim ederken bisikletiyle ayrıldı gitti. <laughs> Yani çok güzel bir şey, e, çok güzel bir mesaj veriyor aslında.
Hem yerel yönetimler, hem hükümet politikaları, hem küresel politikaların bu yönde tabii ki gelişmesi gerekiyor ki artık pek çok kişi dünya vatandaşı olarak aslında hepimiz çok daha bilinçli olmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Çünkü dünya, Fulya Hanım, dünya bir tane. Dünyayı küresel anlamda kirlettiğimiz zaman hepimiz etkileniyoruz. Hatta en büyük acı olan şudur ki gelişmemiş ülkeler çok daha fazla etkileniyor. Mesela küresel ısınma diyoruz. Bugün Afrika'da milyonlarca insan susuzluk e, tehdidiyle karşı karşıya, açlık tehdidiyle karşı karşıya.
Evet.
Bunun en önemli sebebi de küresel ısınma. Çünkü yağışlar azalıyor, düzensiz oluyor. E, bu gelişmekte olan gelişmiş ülkelerde çok belki hissedilmiyor. Çünkü ekonomik anlamda alım gücü yüksek.
Buna direnç gösterebiliyorlar. Ama diğer ülkelerde bu çok ciddi anlamda hissedilebiliyor. Bu sebepten dolayı da e, tek bir dünya olduğunu unutmamalıyız. Başka gideceğimiz bir yer yok. Bu sebepten dolayı da onu çok iyi korumamız gerekir. Bizden sonraki nesillere de aktarmamız gerekir. Tıpkı bizden önceki nesillerin bize aktardıkları gibi.
Evet, evet. Bu alanda hem yerel anlamda hem e, ulusal hem de e, küresel anlamda sürdürülebilir politikalarında tabii ki üretilmesi ve devam ettirilmesi e, gerekiyor. Dediğiniz gibi eğitimde tabii ki çok çok önemli küçük yaştan itibaren. Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Sayın Mutlu Yılmaz hocamızı bugün ağırladık ve başka bir gün başka bir sohbette tekrar buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.